2010 ve sonrasında doğan çocukların gerçekten çok da şanslı olmadığını görüyoruz. Bu nesil kaygılı nesil. Bu neslin ismi kaygı nesli. Mental hastalıklar %134 artmış. Anksiyete %139 artmış. Bu bir pandemi aslında, kaygı pandemisi. Sağlıklı günler diliyorum. Bugün sizlerle yeni neslin değişik yapılanmasını, yapısını tartışmak isterim. Son günlerde yapılan bazı çalışmalar sonuç vermeye başladı. Nedir bunlar? 2010 ve sonrasında doğan çocukların mental ve anksiyete durumunu, bazı psikolojik rahatsızlıklarını izleyen büyük bir çalışma. Bu çalışmanın sonuçlarına baktığımız zaman 2010 ve sonrasında doğan çocukların gerçekten çok da şanslı olmadığını görüyoruz. Bunun birçok nedeni var. Bu sonuçlar bize şunu gösteriyor ki aslında 2010 ve sonrasında doğan nesil, hani X, Y, Z falan diye isimlendiriliyor ya, bu nesil kaygılı nesil. Bu neslin ismi kaygı nesli. Çok kaygılılar. Mental hastalıklar %134 artmış. Anksiyete %139 artmış. Bunun sosyal yaşamla, sosyal çevremizle ilişkileri çok önemli. Bu çalışmada bakıldığı zaman birkaç tane önemli faktör var. Bunlardan bir tanesi aile yaşamı, bir diğeri sosyal çevresi çocuğun, mesela arkadaş grubu, arkadaşlıkları, bir diğeri spor yapıp yapmaması, sosyal etkinliklere katılıp katılmaması, bir diğeri olumsuz anlamda bu elektronik cihazlara çok zaman ayırması, cep telefonu, bilgisayar, tabletlere çok zaman ayırması, doğayla beraber olamaması, bir çiçeğin açmasını görememesi, çiçeği koklamaması, hayvanlarla beraber olmaması. Mesela ev hayvanlarıyla, hayvanlarla beraber olan çocuklarda çok daha az kaygı oluyor. Aslında bu olay müthiş bir epidemi diyebiliriz. Yani hani korona pandemisi falan diyoruz ya. Bu bir pandemi aslında, kaygı pandemisi. Gençlerimizde bunun önlemini almamız lazım. Davranışlarımızı buna göre şekillendirmemiz lazım. Yakında, yani önümüzdeki 5-10 yılda 2010 nesli, bu söylediğimiz kaygılı nesil aslında anne baba olacak. Asıl problem bu kaygılı neslin anne baba olmasıyla daha da ağırlaşacak.
Çocuklarımıza kaygıyı giderecek şekilde davranmamız gerekir. Birkaç örnek vermek isterim. Çocuklarınıza net mesajlar vermeniz lazım. En basit ve hepimizin karşılaştığı bir oyuncak alınması. Mesela yeni oyuncak almışsınız, bir oyuncak istiyor. Şimdi şöyle bir davranış şekli sergileyebiliriz. Ben sana yeni oyuncak aldım. Yeni bir oyuncak almanın yararı olduğuna inanmıyorum. Daha sonra bunu düşüneceğim ve yeni bir oyuncak almanın zamanı geldiğini söyleyeceğim falan gibi açıklamalar. Aslında bu neslin, yani şu andaki genç anne babaların çok yaptığı bir şey. Çocuklar bundan kaygı duyuyorlar. Böyle açıklamalar onlara etki etmiyor. Net olmanız lazım. Yeni oyuncak alındığı için yeni bir oyuncak daha alınmayacak. Bu kadar. Gereksiz, onu kaygıya düşürecek böyle gereğinden fazla izahat vermeniz, açıklamalar yapmanız hani sizi iyi bir anne baba yapmaz. Sert olun demiyorum. Ama dirayetli olun diyorum. Çocuk sizdeki kararlılığı görsün. Böyle gereksiz açıklamalar falan. Çocuklar anlamazlar bunu. Anlamıyorlardı zaten. Kaygı oranları yükseliyor. Bu söylediğiniz her şey aslında erişkin insanlar için açıklayıcı şeyler. Bir 3, 5, 6 yaşlarındaki çocuk için bunları açıklamanız çok anlamlı değil. Ben bunu yapılan çalışmalardan söylüyorum. Gerçekten bu tür yaklaşımlar, yani gereksiz açıklamalar, uzun açıklamalar, teferruat içeren açıklamalar çocukların kaygı düzeyini arttırıyor. Çok net olmanız lazım. Onlar sizden net ve dirayet bekliyorlar. Güvenilir ve sırtımı dayayacağım, doğru karar veren anne baba olmanızı istiyorlar. O yüzden gerçekten bu nesil kaygılı nesil. Bir an önce bu kaygıyı giderecek şekilde davranmamız, toplumsal olarak buna özen göstermemiz gerekiyor. Sağlıklı günler diliyorum.